Merhabalar. İstanbul Kartal Aklife Gayrimenkul Sinan Dursun ben. Şimdi bugün portföyümüze yeni gelmiş olan bir gayrimenkulün e, çekim videosunun sunumunu yapacağım sizinle. E, bu gayrimenkulümüz Kartal Atalar Mahallesi'nde efendim. Atalar Mahallesi'nde katta tek yapılmış, her daireye ait bir kapalı otopark alanımızın olduğu bir bina. Yeri ve lokasyonu tam merkezi lokasyonda, Marmaray'a yürüme mesafesinde efendim burası. Şöyle katta tek asansörlü, on kişilik asansörümüz var. Binamızın giriş kapısı tamamen leke tasarımı yapılmış efendim. Şöyle gördüğünüz gibi. Sıfır daire efendim. Daha doğalgaz başvurusu bile yapılmadı. Alacak olan arkadaş aboneliğini yapıp oturuma hazır bir dairedir. Dairemizin metrekaresi efendim katta tek olduğu için yüz kırk beş metrekare brüt alandan oluşuyor. Bu dairenin neti yüz on beş metrekare efendim. Büyük bir daire, geniş kullanışlı bir daire. Şöyle salonu yaklaşık nereden bakarsanız efendim otuz beş metrekare bir salonu var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir balkonu var. Keyifle oturabileceğiniz, çayınızı kahvenizi rahat bir şekilde burada içebilirsiniz efendim. Lokasyonu çok güzel buranın. Tam merkezde olmasının yanı sıra çarşı pazar ayaklarınızın altında. Şöyle bir sokağa bakıyor efendim. Burası çıkmaz sokaktır efendim. Araç otoparkı konusunda çok müsait ve rahat. Ayrıca bizim binamızın kapalı otoparkı var efendim. Aracınızı isterseniz dışarıya bırakmayabilirsiniz de. Balkonumuz yaklaşık yedi metrekare efendim. E, cam balkonla kapatılabilir. Pimapenlerimiz dışarıdan antrasit görünümlü, içeriden de beyaz Pimapen marka efendim. Şöyle kalitesini falan bakabilirsiniz. Priz konusunda çok cömert davranmışlar efendim. Her duvara koymuşlar. Ee, internet altyapısı hazır. Tavanda L E D e, uygulaması yapılmış efendim. İsterseniz buraya L E D spot e, tasarımı yapılabilir. Gayet geniş, kullanışlı. Böyle girintili çıkıntılı değil. Kapılarımız lake. Şöyle koridorumuz var efendim. Koridorumuzda gömme vestiyer yapılacak efendim buraya. Mal sahibi bunu bu şekilde bize iletti. Ankastremiz takılacak. Hemen mutfağa gidiyorum. Mutfağımız çok büyük. Yaklaşık on üç on dört metrekare bir mutfağımız var. Şöyle tasarımını göstereyim efendim. E C marka bir batarya kullanılmış. Şöyle metal Teka marka bir lavabo kullanılmış. Çimstone mermer dediğimiz mermer kullanılmış. Tamamen M D F efendim gövde. M D F olduğunu nereden anlarız derseniz efendim bakın buradan anlayabilirsiniz.
Mutfağın tasarımı güzel. Biraz küçük buldum mutfak dolaplarını ama dilerseniz burada mutfak hemen karşı dolaba, karşı tarafa dolap tarzında bir şeyler yapılabilir. Kombi sistemi burada. Ufak da olsa bir balkonu var burada. Böyle işte çöp tenekesi ve pazar arabasını koyabileceğiniz ufak da olsa bir balkon tasarımı var burada. Bu biraz küçük olmuş ama yönetmelik gereği yapılmış herhalde. Dairemiz kolektör sistemli efendim. Bu daire tamamen yerden ısıtma sistemi var efendim bu dairede. Dikkat ederseniz petek bulamazsınız bu dairede. Kolektör sistem yeni sistem efendim. Bu petek ee, kaldırıldı. Tamamen yerden ısıtma. Granitlerin olduğu yerler yerden ısıtma. Odaların olduğu yerler yerden ısıtma. İnce uzun bir koridorumuz var. Hemen size bunu göstermek istiyorum. Şöyle ince uzun bir koridorumuz var. Ee, dairenin hem internet ve data kablolarının olduğu bir sigorta kutusu var. Bir de sigortalarımızın olduğu bir sigorta kutusu var. Şöyle bir komarka kullanılmış efendim. Koridor ve mutfakta altmışa yüz yirmi ebatlı granit kullanılmış. Granitlerin rengi çok güzel, açık. Bu daire tamamen beyaz ve şeffaf bir e, daire olmuş. E, aydınlık, ferah bir daire. Şöyle bu dairenin mutfağına masa sandalyeyi şöyle ortaya koyabilirsiniz. Çok güzel bir mutfağı var. Geniş, kullanışlı. Gömme vestiyerimizin yeri. Görüntülü görüşme sistemi var efendim bu dairede. Şöyle göstereyim. Hemen burası bir tane misafir odamız var. Bakabilirsiniz. Misafir odamız yaklaşık on üç on dört metrekare. Gayet geniş. Yani buraya e, bir çocuk odası rahat bir şekilde sığar efendim. E, bir tane baza, bir çalışma masası, bir dolap rahat bir şekilde sığıyor. Bu daire metrekare anlamında çok büyük olduğunu iddia etmiştim. Hakikaten de gerçekten çok büyük. E, banyo tasarımımız çok güzel. Banyosu yine yerlerde gri altmışa yüz yirmi ebatlı seramik kullanılmış. Duşakabinimiz e, camlı sistem, dampelli cam. Artık eskisi gibi yerlere tekne koymuyorlar. Bu şekilde süzgeç koyuyorlar efendim. Yine E C A marka dediğimiz bir E C A marka. Vitrifiye ürünlerin hepsi E C A. Mesela gömme rezervuarlarımız Vitra. İki tane gömme rezervuar var. Bir tane de ebeveyn banyosu var efendim bu dairede. Kapılarımız böyle bombeli kasası var. Çok güzel. Böyle fitilli falan. Kapıyı mesela kapattığınız zaman böyle çat diye ses gelmez. Çok güzel. Burada bir tane ayrıca bir dolap yapabileceğiniz bir alan var. Burayı neden bu şekilde tasarlamışlar? Buraya kurutma, çamaşır makinesi hepsini buraya koyabilirsiniz. Ee, ve giderlerimiz hepsi burada mevcut.
Hemen burada diğer bir odamıza girdik efendim. Yatak odamızın yanında. Bu oda da çok geniş ve kullanışlı. İki tane camımız var, aydınlık bir oda. Hemen şöyle göstereyim. Dediğim gibi Atalar merkezde efendim burası. Çarşı pazar ayaklarınızın altında. Granitlerimiz falan dikkat ederseniz hani çok güzel malzemeler kullanılmış. E, dairenin işçiliğinde gerçekten hani birçok daire geziyorum. Bu dairenin işçiliğinde kusur bulamadım. E, alçısını, boyasını yapan arkadaşlar ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel yapmışlar. E, tamamen açık renkler, beyaz renkler kullanılmış dairede. Burada da bir yatak odamız var efendim. Yatak odamız yaklaşık yirmi metrekare efendim. Baktığın gördüğünüz gibi yirmi metrekare büyüklükte. Çok büyük bir yatak odası var. Yatak başlığını buraya istediğiniz gibi isterseniz duvardan boylu bir yatak odası yapılabilir. Şöyle efendim gösteriyorum. Ayrıca ebeveyn banyomuz var burada. Bu odada şöyle bir özellik gördüm. Genelde bir tane cam koyarlar ama burada şurada da bir tane cam var. O yüzden aydınlık olmuş. Ebeveyn banyomuz gayet geniş, kullanışlı. Böyle duşakabinimizin alanı gayet geniş. İçine giriyorum. Camımız dışarı açılması çok iyi. Genelde havalandırma boşluğu yaptıklarında koku ve nem oluyor. Bu camların dışarı açılması çok iyi. Gömme rezervuarımız yine vitra. Efendim şuranın üstüne böyle bir sabunluk, deterjanları kullanabilirsiniz. Lavabomuz çok güzel. Bu lavaboyu ilk defa gördüm ama gayet güzel ve şıkmış. Dolaplı zaten, dolapları standart yapıyorlar. Efendim. Yani bu daireyle alakalı detaylı bilgi almak istiyorsanız e, ben gayrimenkul danışmanınız Sinan Dursun. İstanbul Kartal bölgesinde sayısız portföy e, e, sahibiyim. E, buna benzer birçok gayrimenkulüm var efendim. Satış konusunda uzman bir danışmanım. Kartal bölgesinde aktif çalışmaktayım. Bu gayrimenkulle alakalı detaylı bilgileri almak istiyorsanız e, lütfen benimle iletişime geçin. Size her konuda destek olacağıma inanabilirsiniz. E, iyi seyirler diliyorum efendim. E, hayırlı satışlarımız olsun inşallah. Saygılar.